Hortum da belki.
Ocağımı açtım. 3 su bardağı toz şeker. 3,5 su bardağı su. Arkadaşlar bardak ölçüm normal standart bardak ölçümüz 200 mililitre. Şerbetimiz kaynamaya başladığında 6-7 damla limon suyu sıkacağız. Evet arkadaşlar, şekerparenin yapım aşamasına geçiyoruz. 150 gram tereyağı, 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri. Şöyle iyice karıştırıyorum. 1 çay bardağı irmik, 5 çay bardağı un ekleyeceğim ama kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Bu hamurunuza göre değişebilir. Hani tereyağınız, bardak ölçünüze göre. Hani 4,5 da olabilir, 5 de olabilir ama ben 5 çay bardağı unumuzu ayırdım. Yavaş yavaş karışımıma ekleyeceğim. Şöyle kontrollü bir şekilde. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, unun tamamını ekledim. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığında yumuşak bir hamur olacak. Hamurumuz hazır. Şekerpareyi şekillendirmeye başlıyorum arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde hamurumu alıyorum. Şöyle şekillerimi verdim.
Şekerparelerimiz şekillendi. Şimdi üzeri için ayırdığımız yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarılarımızı sürdük. Şöyle bir şekil veriyoruz arkadaşlar yumurta sarılarına. Şekerparelerimiz hazır. Önceden ısıtılmış 175 derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz. Şekerparelerimiz pişti arkadaşlar. Öncelikle şerbetleyeceğimiz borcamımızı alıyoruz. Bu ölçülerden 26 tane şekerpare çıkıyor ortalama. Şöyle şerbetimiz oda ısısında. Şekerparelerimiz sıcak. Kalan şekerparelerimi de buradaki şerbetime batırıyorum. Alt kısımları şerbeti çektikten sonra şöyle şekerparelerimizi tersine çevirebilirsiniz arkadaşlar.